Kız burada kalsın.
Şerefsizler!
Camı kırmış ya bu.
Keseceğim ulan alayınızı! Diyar!
Bu adam delirdi ya.
Alayınızı öldüreceğim!
Ne oluyor ya?
Bir diye mi lan? Bir diye mi?
Diyar! Diyar! Çık dışarı diyorum sana lan! Benimle köpek gibi eve geleceksin! Seni sürüye sürüye götüreceğim! Diyar! Yıkarım bu evi başınıza lan!
Ha.
Diyar!
Yeter be yeter!
Uzattın ama ha! Çocuklar, siz geçin içeri bir de ben konuşayım şununla.
Diyar! Ulan topunuzun Allah!
Yeter bela okuduğun Osman Efendi, yeter.
Sen bu işe karışma.
Karışırım. Onlar benim çocuklarım.
Öyle mi? Diyar da benim kızım.
Kafasına taş atıp da mı götüreceksin eve yahu?
Evet. Gerekirse kafasına taş da atarım, kafasını yararım da, kemiklerini de kırarım. O benim kızım.
Kaybedersin.
Ne?
Kaybedersin Osman Efendi. Çocuğunu kaybedersin. İki gün sonra gene kaçar gider. Sen evlat kaybetmenin acısını biliyor musun? Ben çok iyi bilirim.
Şimdi ben kızımı o üç hergelenin eline bırakıp mı gideceğim? Yok efendim. Hem ben bir söz verdim. Kız evlenecek.
Kızın söz verdi mi peki?
Yok.
O zaman bekleyeceksin Osman Efendi. O zamana kadar kızım bana emanet. Kılına bir zarar gelirse benden soracaksın.
Ama...
Aması maması yok Osman Efendi. Zaten bir halt edecek durumun da yok. Gerekirse polise telefon edilir. Hapse girersin. Olacağı bu yani.
Peki sonra?
Sonrasını bekleyip göreceğiz. Telefon edersin. Adam gibi konuşma kıvamına gelince de gelirsin oturur konuşuruz. İkna edersen alır götürürsün. Ama zorla olmaz Osman Efendi. Olmaz. O zamana kadar kızım bana emanet. Onu kendi kızımdan ayırmayacağım. Anlaşıldı?
Ne oldu acaba?
Ne dedi ki Ziya amca?
Dur dur öğreneceğiz şimdi.
Diyar, bize biraz müsaade eder misin kızım?
Olur Ziya amca.
Adamı gönderdik. Şimdilik tabii.
Ben kefil oldum. Eğer bu kızın kılına bir zarar gelecek olursa, içinizden herhangi biri yan gözle bakacak olursa karşısında beni bulur. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı usta.
İyi. Hadi iyi geceler o zaman.
İyi geceler usta.
İyi geceler usta.